Selamünaleyküm arkadaşlar. Deneysel Adam kanalına hoş geldiniz. Bugün aracımıza elektrikli fana çevirdik. Onun tesisatını bağlıyoruz. Hemen şöyle akünün artı kutup başından bir tane sigorta kullandık. Güzel bir kılıf da bulduk. Bu kılıf sigorta kılıfı, yani sigorta muhafazası benim eski LPG tesisatımdan çıkarttığım bir parça. Atmamıştım, duruyordu. Şimdi artık ucu aldık. Buradan tesisatımıza şöyle birleştirerek geldik. Aşağıda müşürümüzün girişinin bir tanesine bağladık. Şurada bir de boşta bir kablomuz var. O da yine bypass olarak kullanacağız. Yani bypass dediğimiz şu. Ne olur ne olmaz müşürümüz bozulur vesaire ya da şehir içerisinde çok sıkışık trafikte kaldığımızda fanı içeriden elle kontrol etmek için bir düğme için uç bu da. Bunu ne yapacağız? Şöyle tesisatını hazırladım, kablosunu hazırladım. Bu aşamayı ben çekemedim çünkü arkadaşlar şarjım yoktu. Ancak telefonum hazır oldu. Tesisatımızı hazırladık. Hemen Vestanoz'un arkasından küçük bir delikten ya ve zaten görünüyor mavi kabloyu takip ederseniz. Oradan aldık. Hemen şöyle gösterelim. Mavi kabloyu şu aradan çıkardık. Şu aradan önce şu kapı lastiğini sökmeniz lazım. Bu aradan çıkardık. Göğsün altına yatırdık. Evet, anahtarımız da burada. Çok güzel bir anahtar, sağlam. Ve yüksek amperlere de dayanıyor. Ben 20 amperlik bir sigorta kullandım elektrikli fanım için. Yeteceğini düşünüyorum. Yetmezse amperini büyütürüz. Bu aracı daha önce elektrikçi arkadaşlar berbat etmişti, dağıtmışlardı. Tesisat falan da yandı zaten, içeriye çekilen hatlar. Becerememiş. Şuraya Arduino'nun bir tane röle bağlayın dedim. Adam 5 bacak röleyi bağlayamadı buraya ve elektrikçiyim diye geçiniyor. Benim elektrik tecrübem yok arkadaşlar. Sadece mantık yürüterek işimi yapmaya çalışıyorum. Yani mantığınıza sorduğunuz zaman zaten neyi nereden almanız gerektiğini aslında <laughs> bir nevi hani ilham gibi diyeyim, ilham gibi geliyor bu. Ve sırada ne var arkadaşlar? Sırada aracım için almış olduğum merkezi kilit uzaktan kumanda modülü var. Bunu da beni takip et modu falan var. Şimdi hangi elektrikçiye sorduysam Taunus'lara bu olmaz dediler. Yapamayız dediler. İstisnası yok. Hiç kimse ben yapabilirim demedi. Yapamam dediler. İşte Taunus'lara bu olmaz. İşte Tofaş olsa abi yapardık. Yani ne alakası var kardeşim? Yani Tofaş'ın da kablosu var. Bunun da kablosu var. Yani şu Arduino şu kapının içerisinden giden elektrikli merkezi kilit motorundan bir hat almak bu kadar zor olmamalı. Onu da deneyeceğim. İnşallah onu da yapacağım. Olmaz diyenlerin hepsi varsa insanlık duyguları inşallah utanırlar. İşlem bittiğinde Allah izin verirse tekrardan bir video çekeceğim. Bakalım nasıl elektrikli fanımız nasıl çalışacak. Teşekkürler. Görüşmek üzere. Arkadaşlar sistemin ayrıntılarını anlatıyorum.
Buradan bir artı kablosu aldık. Araya bir tane 20 amperlik bir sigorta koyduk. Yani bu benim elektrikli fanım için yeterli diye düşünüyorum, 20 amperlik sigorta. Bakın sadece artıyı aldım buradan. Tesisatı buradan getirdim. Şu şasenin altından tesisatı getirdim. Fan müşürüne girdim. Bir tane ucu, o artıdan getirdiğim ucu. Fan müşürüne girdim. Fan müşüründen çıktıktan sonraki ucu da elektrikli fana gelen motorun kablosuna bağladım. Bu fanlar iki yönlü çalışıyor arkadaşlar. Hem emme hem basma fan olarak çalışıyor. Yani üfleyici ve basma fan olarak çalışıyor, öyle diyeyim. Bizdeki emme tipi olan lazım bize. Yani emme şeklinde buradan dışarıdan havayı alacak. Ön tarafa, motora doğru çekecek bize. Bu yönü lazım. Bunu artıyı ve eksiyi deneyerek görebilirsiniz. Yani şu fan hem artı hem eksiyle çalışabilir. Sadece yönü değişir. Yönünü bu gelen kablonun artık hangi renge istiyorsa, odakladı kamera. Artık hangi renge artıysa, yani sizin istediğiniz yöne hangisi uyumluysa onu bağlayabilirsiniz. Şaseyi hiç getirmedim. Şaseyi direkt ben buradan arabanın kendi olduğu bölgeden şaseyi aldım. Arabanın kasasının üzerinden. Onu da diğer ucuna girdim. Şimdi bu şekilde bizim fan müşürümüz devreye alınmış oldu. Müşür burada ne görev görüyor? Gerekli ısıya ulaştığında anahtar görevi görüyor. Gerekli ısıya ulaştığında fanı devreye sokuyor. Şimdi biz bunun için ekstra ne yaptık? Fana getirmiş olduğum artı kablosundan bir tane uç aldık. Şu kahverengi kabloyu aldık. Kahverengi kabloyu buradan arabanın tesisatının içerisinden götürdüm. Kahverengi kabloyu bu anahtara getirdim. Bu anahtardan aldım. Tekrar aynı ucu. Hemen şuraya geçeceğim. Bu anahtardan aldım aynı ucu arkadaşlar. Müşürün çıktıktan sonraki ucuna bir bypass yaptım. Şöyle gösterebilirsem eğer. İşte şu. Buraya bir bypass yaptım. Yani bu şu anlama gelecek. Müşür açsa da açmasa da ben içeriden düğmeyi açtığımda benim elektrikli fanım devreye girecek. Hemen akünün artı kutup başını takıyoruz. Kutup başını taktıktan sonra anahtarımızı 10 konumuna getiriyoruz. Bakalım fanımız açacak mı? Evet, ses gelmeye başladı. Elektrikli fanımız devreye girmiş durumda.
Demek ki tesisatımızda herhangi bir yanlışlık yok. Bu arada şu kabloları şöyle tutarak ısısını kontrol edebilirsiniz. Ben zaten sigorta kullandım arada. Tekrar geri kapatacağım. Evet, elektrikli fanımız sustu. Demek ki bağlantılarımız doğru. Ben yine bunu bir şema olarak çizmeye çalışacağım. Videonun sonuna bu şemayı da koyacağım. Ve arkadaşlar unutmadan şunu söyleyeyim. Araç üzerinde elektrikli işlem yaparken kutup başını mutlaka sökün. Sökmezseniz ne oluyor? Sökmezseniz küçücük bir yanlışlıkla aracın bir tarafını yakabiliyorsunuz ki benim başıma geldi. Aracımı yaktılar daha önce. Çünkü uğraşırken maalesef elektrik tesisatıyla uğraşırken benim akünün kutup başını sökmemişler. İçeride yaptıkları küçücük bir yanlışlık kontağın oradaki benim AFR saatimin yanmasına sebep oldu. Şu an güncel fiyata 4600 lira. Alabilene aşk olsun.